Sizinle ufak bir röportaj yapabilir miyiz?
Hayırdır?
Hayırdır? Sorayım isterseniz ben. Abi, Mustafa Fehmi Kubilay'ı tanıyor musunuz? Mustafa Fehmi Kubilay.
Kubilay'ı tanırız canım.
Evet. Kubilay kimdir abi?
Şehit edilen bildiğim kadarıyla bir öğretmendi.
Evet.
Yobazlar tarafından şehit edilen bir öğretmen.
Ya yani neyse, o kadar abartmadık canım.
Valla ben açık söylüyorum.
Abartmaya gerek.
Yobazlar tarafından şehit edilmiştir. Başka. <laughs>
Menemen'de bir de benim kendi vilayetimde, ben İzmirliyim.
Evet.
Utanç verici bir şey. Bizim için utanç verici bir şey. İzmirli olduğumdan sırf bu olay yüzünden utanıyorum.
Anladım. Menemen olayı nedir abi? Bizi bilgi.
Menemen olayı bildiğim kadarıyla birkaç tane yobazın tekbir getirerek, daha doğrusu Cumhuriyet, yaşanası Cumhuriyetimizin ilanından şey yapanların, gericilerin ve onların sapkınlığından olmuş bir şehittir. Öyle diyelim.
Anladım abi. Teşekkür ederim. İyi günler abicim.